Selam Poplinklerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jisoo'nun diğer üyeler tarafından dışlanması hakkında konuşacağız ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Uzatmadan direkt konuya geçeceğim. Lovesick Girls dansının sonunda kızlar kalp yapmak istiyor. Ama Jisoo kızların kalp yaptıklarını fark etmediği için başka bir işaret yapıyor. Daha sonra diğer üyeler Jisoo'nun kalp yapmadığını görüyor. Ve Jisoo stanlerin söylediğine göre Jisoo diğer üyeler onun üstüne gittiği için geri adım atıyor. Şimdi videoyu izleyelim, daha sonra her şeyi anlatacağım. Gibi Jisoo kalp yapmıyor. Ve Jisoo stanler diğer üyelerin Jisoo kalp yapmadığı için onu dışladıklarını iddia ediyor. Ve bu yüzden diğer kızlar linçleniyor. Özellikle Jisoo stanler Jennie ve Lisa'nın tepkisini beğenmemişler. Bence kızlar sadece gülmüşler, abartılacak bir şey yok. Söyleyeceğim tek şey, artık kızları linçlemeyin. Siz linçlemekten bıkmadınız, ben duymaktan bıktım. Bu laf nasıldı unuttum, kusura bakmayın hehehe. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.